Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Haydi bakalım. beş maç atacağız. beş maçın artık kaçını kazanabilirsek. İkili hesaplaşma girdim. Nerede kutu var? Bize kutu lazım. Abi hiç kutu yok ya. O adam nereye gidiyor ya? Ama şurada bir tane var. Bunu aldım. Başka yok. Benim takım arkadaşım öldü galiba. Aha birisi geliyor. Gelme ya, gelme. Lan nereden görüyorsun? Abo. Geliyor bu. Bu vallahi geliyor. Allah. Allah kaç. Kaç, öleceğiz. Öleceğiz vallahi öleceğiz. Ben ne ara dört yük oldum. Bunlar bana mı sıkıyor? Bana sıkmaya çalışıyor. Hayır. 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 Ya kaç. Kaç. Of. Öleceğim. Öldüm Max, kaçsana, ne yapıyorsun? Kaç, sadece kaç. Öleceğim, ne yapıyorsun ya? Öf. Başka bir şey girelim. Elmas kaplan, savaş topu. Savaş topunda ben çok iyiyim arkadaşlar. İlk maçta kaybettik, artık ikinci maç. Yo kazandık saydı değil mi? Evet kazandık ilk maçı. Oyun kazandık saydı. Haydi gençler, size güveniyorum. Oğlum bu ne? Direkt öldük. Adamların çok iyi şeyleri var. Ben kaleyi mi savunsam? Dalıyorum ben. Top bizde. Gol. Leon. Lebest. Ben kaleyi burada kalacağım gençler. Burada pusuyorum ben. Vurdu. Al o topu. Al koş. Ya niye topu almıyorum? Ya öf. Topu ben mi alayım? Ay geliyor. Geliyor. Aa, hayır. Hayır. Aldım. Aldım. Uh. Aldın topu. Nasıl öldük? Aa orada mıydı? Ulti atacağım oğlum, siz bekleyin. Ben bir ulti atayım.
Ulti zamanı. Ulti zamanı. Öleceğim. Öldüm. Yemeyelim. O kadar ulti kastım ya. Yemeyelim. Yemeyelim. Uzaklaştırsanıza, ne yapıyorsunuz abi? Hayır. Ya sizin gibi oyuncuların da ya, tövbe. Abi ben burada pusacağım. Adam hile açmış bu arada. Orada benim olduğumu nereden görüyor? Hile açmış abi. Bak nereden biliyor benim orada olduğumu mesela. Net hile açmış. Aha bizimki öldü. Ya abi nereden biliyor da buraya sıkıyor? Hile açmış. Buradan da alacağım, gelsin. Hadi gel gel gel. Gelmiyor. Gelsin ki dalayım. Gelsin ki dalayım. Aa, hasar almıyor. Hadi. Hadi. İşte bu. Öldüm. Yemeyin. Sizin gibi takım arkadaşı olmaz olsun. Helal. Tutun onu. Onu tutun. Tutun. Son saniyeler. Ben alır alayım mı? Ben alacağım. Ya sen ne yapıyorsun? Sen bir gel. Sen bir gel gel. Sen bir gel. Sen bir gel. Allah rızası için kaçma ya. Gıcık oldum. Ama bırakın yemeyelim, uzatmalara gitsin. Yemeyelim. Yapmayın gençler bunu bize. Gençler yapmayın. Uzatmalar. Uzatmalar. Abi her şey kırıldı. Ya anca kalkan açsan sen şerefsiz. Oo, haydi ya. Sizin gibi takım olmaz olsun ya. Sizin gibi takım olmaz olsun. Pus, yazıklar olsun. La eksi iki ne? Oğlum bir tane düşürdü. Niye iki tane düştü? Neyse sıradaki tura geçelim. Bir galibiyet bir mağlubiyetimiz var iki maçta. Gençler ben pusuyorum. Bunlar bayağı güçlü ha. Frank var. Ben şuradayım gençler. Siz de alın. Ben burada pusuyorum. Dal oğlum dal. Ben de buradan izleyeyim. Oğlum Frank zorlar ha. Gel Frank gel. Gel babası. Gel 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 gel. Geldi. Geldin mi tuzağa Frank? Hemen koş. Koşup atmam lazım. Koşup atmam lazım. Koşup atmam lazım. Hayır. Hayır ya. Oğlum atacaktım. Frank nereden gördün şikeci? Hile açmış. Hile açıp da gelme lan. Haydi vurdum vurdum. Öl öl. Öldü öldü öldü. Şimdi hayır. Gençler koruyun beni. Top bende, beni korumanız lazım.
Allah, kaçmak da zor ha. Ya nasıl yapıyorsun sen bunu? Gıcık edici. Abi ne olur yemeyelim ya. Ya Frank'e çok gıcık oluyorum. Ulti atma zamanı geldi bence. Gelin lan. Ben seni koruyorum, sen ilerle. Nerede o Frank? O gıcık olduğum nerede o gıcık olduğum? Şurada değil mi? Sen ay şurada mısın? Sen, sen, lan. Sen hayır. Hayır ya Frank seni. Tövbe estağfurullah ya. Ya hareket etme ya. Sinir oldum. Bu ne alaka? Bu niye bizim buraya geliyor? Beni öldürmek için bekliyorsun kral. Ben sana bir ulti atayım da. Gel. Hadi. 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 Anca ultine sığın. Ya senin bu ultini de. Tövbe tövbe. Amaç sıfır sıfır berabere uzatmalara gidecek. Ya bu ne alaka? Yani sen ne alaka? Hayır. Koruyun. Korudum. Ben de. Ben de. Gençler koruyun beni. Ben gidiyorum. Koruyun beni. Vallahi koruyun, küserim. Gol! Benim golümle. Benim golümle kazanıyoruz abi. Gençler yerseniz size çok pis şeyler söylüyorum. Abi benim sayemde kazandı bu takım. M V P benim bence. Nasıl bu? Abi bu ne alaka? En çok öldüren benim. Tamam çok öldüm de bizi kazandıran gol atma abi. Şike yapıyorlar ya. Bir gidin ya. Abi gidin ya. Abi şike var ya. Hop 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 hop. Destansı. Ne gel o karakter. Bu ne? Rosa. Ben çok karakterlere hakim değilim. Yani çok bilmiyorum o kadar da yani karakter. O zaman iki galibiyet bir mağlubiyetimiz var. Haydi bir maçta daha kazanalım. Üç galibiyet olsun. Altı maç atacağız. Yo beş. Hadi bakalım saat kaç bu? Sizin için arkadaşlar yedi maç atıyorum ya. Hadi la yedi maç. Şu anda üç maç attık. Gençler ben pusuyorum burada yine. Ama bizim takımda Barley ile Colt. Bu ne alaka? Ama bizimkiler direkt öldü. Bizimkiler direkt... Oğlum nasıl? Sizin gibi takım arkadaşı olmaz olsun. Ben bunlar yüzünden kupa düşeceğim şimdi ya.
Gel. Ha. Ya bu çok gıcık. Çok gıcıksın. Aa, aa. Hayır. Ya ölmek istemiyorum, yeter. Yeter ula yeter. Ya bu da bana taktı. Salsana. Tövbe. Bak sırf videodayım diye bir şey demiyorum ha. Videoda olmasaydım burada çok kötü şeyler olurdu. Haydi tuttum. Ben mi tuttum? Ben tuttum. Koruyun beni. Koruyun beni. Şuraya fırlattım. Ya da alsanıza. Ya topu niye almıyorsun Barley? Senin ne biçim aklın var Barley? Haydi. Aa, dalıyorum. Şuraya bir tane ulti. Yersin ultiyi. Ama yok. Kaybedeceğiz. Dalın gençler. Dalın dalın dalın. Hayır. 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 <laughs> Helal. Sizin gibi takımda yani. Bak. Abi her şeyi yapıyorum. Bizim takımın ta yani. Abi gidin ya. Bir gidin ya. Sizin git takım olmaz olsun. İki galibiyet, iki mağlubiyetimiz oldu. Bin altın. Ben hemen şuradan El Primo'ya ne bassam ki? Göktaşı kuşağı. Buradan ne Tamam. El Primo en yakın düşman yakalar ve tepe taklak döndürür on dört saniye. Ben güç bir gökkuşağı. Ben bunu alıyorum. Evet. Güçlendi ya. Güçlendi. Son maçımız değil bu. Beşinci maçımız. Bundan sonra iki maç daha atacağız. O be adamlar bizi yenecek. Net. Yine aynı taktik. Ben pusuyorum. Ama ben nasıl hasar aldım oradan? Adamlar içimizden geçiyor. sekiz bit bizi mahveder ha. sekiz bit bizi mahveder. Kilimi aldım. Kili aldım. Ya nasıl ölüyorum oğlum? Oğlum. Oğlum hayır ya. Canı ucunda kaldı. Hayır yapma, Barley'i tutun. Ulti atmasın. Ben tutuyorum seni. Ulti burada. Top nerede oğlum? Aa, top karşı taraf. Boom. Boom. Buna taktım abi. Ben bunu öldürmeden durmam. Ben bunu öldürmeden durmam abi. Ben sana da dalarım. Ya ben niye onu kullandım? Eşike var abi. Dur öleceğiz. Can doldur, can doldur. Can doldur abi. Can doldur. Hemen pus, pus, pus. Pusuyoruz abi. Gitsem mi? Aa yok, karşı tarafta şu an. Aa çok pis pustum burada, beni bulamazlar.
Aa, kenardan kenardan geliyor. Vay akıllı. Vur ileri. Abi adam öldü. Hayır, hasar almamam lazım. Yerim belli olur. Galiba yerim belli oldu. Ya abi oradan nasıl vuruyor? Şike var. Senin de robotuna da başlayacağım ha. Abi can doldur. Can doldur. Ya senin robotuna başlarım ha. Ya ne biçim robotmuş. Ama Brawl Stars sövdüren bir oyun ha. Tamam, can doldur, can doldur. Burada hemen can dolduralım. Can doldurmamız lazım. Aa, Xavi Hernandez. Heh. Anlayanlar anladı. Anlayanlar. Anlayanlar anladı. Hmm. Şöyle bir atlayış gerçekleştirdim, kötü oldu. Aa! Aldım. Gider miyim? Haydi. Aa! Aa! Haydi. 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 Aa! Yersek çok pis iş çıkartırım ha. Uzatmalar. Dalıyorum abi ben. Ya senin robotuna başlayacağım. Senin ben robotuna başlayacağım. Abi adamlar çok iyi oynuyor ya. Dalın gençler ya, sizin gibi takım arkadaşı olmaz olsun. Abi bu penguenli ne böyle ya? Ne bu böyle ultili multili değişik bir şeyler spamlıyor. Ben buna çok gıcık oldum. sekiz bit seni var ya. Bir yakalayayım. Abi şuraya bir ulti. Oh! Ya abi sinir oldum. Uzatmalar bitmek üzere. Yersek çok pis kötü olur. Çok pis olur. Çok pis. Çok pis. Çok pis. Çok pis. Çok pis. Uzaklaştır. Ya seni. Abi. Abi son üç, iki, bir bitsin. Maç bitti. Berabere kaldık. Oo dur. La. Lionel Me Elmini Messi. Bir git ya. Berabere sıfır kupa verdi. Neyse o da bir şeydir. iki galibiyet, iki mağlubiyet, bir beraberlik. Altıncı maça geçelim arkadaşlar. Bu maçı kazanak be. Karşı taraf. Ama Barley çok sinir bozuyor. Psikolojim bozulacak. Barley çok sinirimi bozuyor. Pusacağım ben yine.
Dalın gençler. Ama bunun bu hemen öldü diğer. Oba o da orada pusuyor bak. Aa, o da arkadan geliyor, top alacak atacak. Sen Ronaldo musun öyle yapacaksın? Oğlum iki yüz I Q bu. Birazcık fazla zeki sanki iki yüz I Q. Aa geliyor. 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 Ben aldım. Aldım. Ben de. Ben geliyorum. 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 Hayır. Atacaktım atamadım. Hayır çabuk doğmam lazım. Doğ. Doğ karakter çabuk doğ. Ha şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Hadi. Dur onu al. Tamam. Sür. Sür. Sür onu. Sür onu. Sür onu. Ben önden gideyim seni koruyayım. Canlı kalkan olurdum oğlum. Aa, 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 aa. Tamam bana sal. Bana sal. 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 Ultiyle atacağım. Ultiyle. Ultiyle. Benim golümle kazandık. Abi neydim ya ben? Abi adam yedi kill almış. Manyak ya. Yaşasın. altı maçta üç galibiyet, iki mağlubiyet, bir beraberlik. Oo alırım. Gizemli mi? Ver güzel bir şeyler. Edgar bir şey verdi. Edgar'la ilgili bir şey verdi. Ben anlamadım abi. Barley geldi. Yeni bir destansı açılıyor. Ee, hangisi daha iyi? Abi ben Bo'yu alıyorum. Ben bunu alayım abi. Bo. Bir şeye bakacağım. Edgar'a bir şey mi geldi? Edgar'a bir şey geldi galiba. Abi Edgar'a bir şey geldi de. Ne geldi? Abi arkadaşlar sırf sizin için son turumuzu, son oyunumuzu da Barley ile oynuyorum. Barley de sevdiğim bir karakterdir. Her yerden o şişeleri atıyor. Çok gıcık edici. Buradan şişeleri yollayacağım da yollayacağım. Yollayacağım da yollayacağım. Abi yok, büyük ihtimalle onlar kazanacak. Buradan yollayacağım ben şişeleri. Gelin la. Hadi. Hadi. Geçin oğlum geçin. Atmam atmam. Abi Barley de çok yavaş atıyor. Hayır. Yedik la. Abi keşke Barley'i almasaydım. Gelin gelin ortaya gelin. Ortaya gel. Ortaya gel. Ya oğlum niye kaçıyor o toptan? Gel. Gel. Al bunu. Al bunları. Koşuyorum. Koşuyorum.
Koşuyorum. Attım bunu. Beraberlik golü benden geldi. Akif'ten geldi beraberlik golü. Beraberlik golü. Oğlum neler yapıyorum. Oğlum bir tutturamadım şu ultiyi ya. Ulti de bir türlü tutmadı be. Allah kaç. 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 Salın beni la. Of. Ne yaptı öyle? Abi emeklerim boşa gitmesin. Yapmayın. Yapmayın etmeyin be. Top nerede? Oraya ultiyi basacağım. Alın lan ultiyi. Al lan. Yiyeceğiz. Yedik değil mi? Yedik değil mi? Hayır. Hayır. Sizin gibi takımında ya. Abi ya. Aa ben maçın oyuncusu oldum. Abi sizin gibi takım ben ta ya. Sizin gibi takım ben ta. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Görüşürüz.